Trabzon dedik Sinan abi, bugün bir paylaşım daha yaptılar.
Kim yaptı?
Eze Eze diye bir paylaşım yaptı Trabzonspor. Onu bir gösterelim. Sonra Farke'ye geçeceğiz. Torrent'e geçeceğiz. Nihat Kırmızı özel röportajı var. Galatasaraylılar da beklesin. Hepsini tek tek vereceğim. Eze Eze Kupa Karadeniz'e diye bir paylaşım. Şimdi tabii dün hakem tartışmaları da oldu. Bununla ilgili de fikir beyan etmek isterseniz sizin de fikirlerinizi dinlemek isteriz.
Sen şey yap.
Kamuoyu merak ediyor.
Ahmet Hoca söylesin, ben önce bir şey söyleyeyim.
Buyur hocam.
Evet. Dün biz yayında yoktuk, konuşamadık. Ben çok tiyatro sever bir insanım, bilir misin Onurcuğum?
O.
Evet. Küçük yaşımdan beri tabii ben çok tiyatro seyrederdim.
O.
Küçükken hele annem babam hep beni şeye götürdü. Nejat Uygur, rahmetli Nejat Uygur'un
Ha.
Darül Bedai, Darül Bedai.
tiyatrosu vardı. Evet, ondan sonra büyüdük.
Şehir tiyatroları.
Biraz büyüdük. Deve Kuşu Kabare, Metin Akpınar, Zeki Alasya.
Metin Akpınar, Zeki Alasya.
Yani tutkunumdur ben.
Civali Karakolu da çok gitti tiyatroya.
Tabii ki. Hatta çocukluğumuzda orta oyun seyrederdik. İsmail Dümbüllü vardı.
Oo, Dümbüllü'ye yetiştin mi?
Dümbüllü.
Ya bir dur be Rasim.
Dinleme,
Tiyatro muhabbeti.
Bir de anlatsın ya.
Rasim böyledir. Şey yapma.
Bitirsin sonra sen konuş.
Evet, şimdi bu İsmail Dümbüllü meşhur kavuğu vardı tiyatroda.
Ben nereye geleceğini biliyorum lafı. <laughs>
Bu şeydir. Nedir o?
Tabii tabii tiyatro.
Bir şeydir bu.
Hocam ne yapıyorsun?
Tiyatro efsanesi, fenomeni, evet.
Onun kavuğu da şeydir. Çok önemli bir şeydir. Yani onun madalyası gibidir.
Tabii tabii.
Devredilir bu.
Nesilden ne?
Ferhan Şensoy'a rahmetli.
Rahmetli Ferhan Şensoy'a devretmişti kavuğunu.
Ferhan Şensoy'a devroldu.
Rahmetli, evet.
Pardon, Münir Özkul'a, Münir Özkul, Ferhan Şensoy'a ikisi de rahmetli oldu.
Münir Özkul'a. Ferhan Şensoy da yanlış hatırlamıyorsam Rasim Öztekin'e, değil mi?
Allah Allah rahmet
Rasim
Rasim Şimdi
eylesin.
Öztekin'e Şevket'e.
Hem Ferhan Şensoy hem Rasim Öztekin'e de rahmetli Nejat abiye de Allah rahmet
evet, evet. Sonra da evet, Allah rahmet
Allah rahmet
eylesin.
eylesin.
eylesin. İkisi de büyük, Rasim Öztekin çok büyük tiyatrocu.
En son Rasim Öztekin'de, evet.
Bu kavuk değil mi hocam?
Evet.
İsmail Dümbüllü.
Rasim Öztekin'de en son kavuğunu iyi bir Fenerbahçeli olan Şevket Çoruh'a.
Çoruh'a, evet, Şevket'e de.
Şu anda kavuk Şevket Çoruh'tadır. Evet.
Doğru.
Şevket Çoruh da çok iyi, çok büyük bir Fenerbahçelidir.
İyi Fenerbahçe.
İyi tiyatrocudur.
Kendisinden rica ettim. Dedim ki kavuğunu bana ver. Ben birine devretmek istiyorum dedim. Tiyatronun üstadı. Yani bir tiyatro bu kadar güzel oynanırdı. Ben
Ana.
Ha, kavuk getirmiş.
bu İsmail Dümbüllü'den gelen kavuğu Sayın Yaşar Kemal Uğurlu'ya göndermek istiyorum.
Ana. Hayda.
Hakem camiasını da en iyi içimizde Ahmet Çakar bilir. Kendisinden ricam bu kavuğu Sayın Yaşar Kemal Uğurlu. Ben bu kadar iyi tiyatro sanatçısı görmemiştim. Nefis oynuyor. Şevket Çoruh'tan sonra Allah gecinden versin. Ben bu kavuğun Yaşar Kemal Uğurlu tarafından takılmasını rica ediyorum. Hocam sen bunu vereyim.
Hayda. Hocam ortalık karıştı.
Sen bunu hakem camiasını bilirsin, yollarsın. Sabri Çelik'i mi tanıyorsun, kimi tanıyorsun?
Peki Apo abi bak sen çok adaletli adamsın.
Yaşar Kemal Uğurlu'ya ver.
Dur. Bir beni göster.
Yaşar Kemal Uğurlu'ya ver.
Ha, hocam bir şey mi diyecek?
Yakışır Yaşar Kemal Uğurlu'ya.
Şimdi bakın.
Yakışır.
Bir Photoshop
Ah, al işte. Buyurun.
yerleştirmiş arkadaş.
Buyurun arkadaş.
Evet.
Buyurun.
Abi siz hazırlık mı
Yanılıyor muyum?
Ne yapıyoruz abi ya?
yapıyorsunuz ya? Oğlum hazırlık mı yapıyorsunuz? Ne kadar çabuk lan bu ne lan?
Nasıl bir şey bu ya?
Bizim reji öyle Sinan abi valla.
Nasıl bir reji lan bu?
Anında.
Al.
Hemen hazırlamışsınız. Buyurun hocam. Siz konuşun, biz de konuşalım.
Şimdi bak.
Sonra biz de konuşacağız, evet.
Fazla uzatmadan konuşacağım. Bu sene Trabzonspor
Evet.
uzun yıllar sonra bileğinin hakkıyla anasının ak sütü gibi bir şampiyonluk almıştır.
%100 hocam, ayıp ya. Ayıp ya. Hakemlerle şampiyon olmadı ya.
Hiç bunu tartışmam. Hiç tartışmam. Yani şunu diyemezsiniz. Bu olsaydı da bu olsaydı ama.
Asla.
Ya.
<laughs>
Hayırdır o zaman sen?
Ona
Hocam sana bak.
Ha, özür.
diyorum hocam, ona diyorum ben.
Hocaya dedi, hocaya da yala yala dedin.
Orada hocam orada Galatasaraylı Rasim var ya.
10 küsür. Ha. 10 küsür. 10 küsür puan fark.
Galatasaraylı Rasim çok seviniyor.
Ortaya gelen futbol. Tamam 4 haftalık bir bunalıma girdiler ama. Şimdi acı olan ne biliyor musun?
Evet.
Futbolu oluşturan, bunun içine herkes dahil, kulüp başkanları dahil, eski hakemler, antrenörler dahil.
Futbol kamuoyu.
Dün neler olduğunu biliyor. Yaşar Kemal Uğurlu'yu hangi futbol federasyonu üyesinin FIFA yaptığını, karşılığında kendisinden bu sene içerisinde hangi maçlara aman yavrum dendiğini. Bunu Giresun Başkanı da bilir, Rize Başkanı da bilir, Trabzon Başkanı da bilir, Fenerbahçe Başkanı da, Altay Başkanı da, Antalya Başkanı da, Sabri Çelik de bilir. Herkes bilir. Yazıklar olsun. Dün çok güzel bir şey, en güzeli Montella söyledi beyefendi gibi. VAR sistemi varken bu penaltı hırlı bir şey değil dedi. Şimdi bak bu neye getiriyor biliyor musun? Belki dün Trabzon yine Adana Demirspor'u yenecekti.
Yine yenebilirdi aynen.
İyi de oynadı Trabzon. Çok iyi oynadı. O penaltıyı verdin. Bugün kim rakibi? Bütün Fenerbahçe camiası. İşte Adana'da kara gece.
Hemen Skandal Lig paylaşımı geldi Fenerbahçe'den.
Orta oyunu. Kovu. Çok şey söylüyorum. Eğer bir gün bunu Sabri Çelik yapmadığı gün onun da boğazındayım. Fiziki değil tabii.
Yine mi hocam?
Bak Sabri Çelik. Dedik ki 40 yıldır tanıdığım arkadaşlar. Yaşar Kemal'in kim olduğunu sen bilmiyor musun? Yaşar Kemal Uğurlu'nun sen kim olduğunu bilmiyor musun? Namusluca soruyorum. Bak diğer ben başka insanlara bir şey söylüyor muyum? Hata yaparlar, o genç çocuklar var.
Kim hocam Yaşar Kemal Uğurlu?
Yaşar Kemal Uğurlu şimdi bakın bir de Türkiye'de bir hukuk sistemi var.
Bu Beşiktaşlar da ondan isyan ediyor.
Müsaade edin. Bazı şeyleri söylediğim vakit, affedersiniz ya, şunu diyebilir misin?
Çok.
Rahmetli, Allah rahmet eylesin, gani gani. Zeki Müren'in cinsel tercihi buydu dediğim vakit suç işliyorsun.
Ama bunu tüm Türkiye bilir. Büyük Serhat Güneşler Allah rahmet eylesin kalbimize.
Karışamaz. Tabii canım.
O başka. Bazı şeyleri söyleyebiliyorsun ama ispat edemiyorsun. Ne diyorum ben? Yemin edebilirim ama ispat edemem.
Sigara dumanı gibi.
Yemin edebilirim ama Sabri Çelik, Muhittin Boşat, Orhan Erdemir. Şu andaki çocuklar bunlar. Bunlar benim en şeyi 30-40 yıllık tanıdığım, birlikte maça gittiğimiz. Yan hakemim, dördüncü hakemim vesaire. Yaşar Kemal Uğurlu'nun kim olduğunu benden çok daha iyi bilirler. Bakın tekrar söylüyorum. Allah göstermesin. Eğer bundan sonra bu ülkede 13 tane hakemi tasfiye ettiler, aldılar ve o ayrı bir konu. Yaşar ilk bu Türk hakemliği içerisinde uzaklaştırılması gereken adam. Birinci adam.
İlk diyorsun.
İkinciyi düşünmem lazım. İkinciyi bulamayabilirim. Söyleyeyim mi sana? Bir dakika, neydi o genç çocuk? Babası futbolcu bizim. Zorbey.
Zorba Küçük.
Zorbay.
Zorbay. Hata yaptı. Pırıl pırıl çocuk. Kural hatası yaptı. Yanlış adam attı Fenerbahçeli İrfan Can'ı. Ama şunu demiyorum. Bu çocuğa kavuk takarım demiyorum. Çocuk hakemliği bitsin demiyorum. Eğitmek lazım. Bir gün tanışırsa ben ona bazı şeyler söylerim. Çünkü o çocuk temiz. Çünkü o çocuk hata yapıyor ya. Arka arkaya hatalar yaptı. Fener Trabzon İrfan Can'ı boşa attı. Gitti Trabzon Beşiktaş maçında kural hatası yaptı. %100 koyar. Ama ne diyorum? Zor Bey'in kafayı kopartın, kariyeri bitir, asla böyle bir şey yok. İzin vermem. Ama Sabri Çelik, Servet Yardımcı, Ahmet Şahin. Ha önümüzdeki dönem Servet Yardımcı falan tekrar federasyonda olur mu olmaz mı ona bakacağız.
Olmayacağım demiş galiba bildiğimiz kadarıyla.
Ya olamaz. İstese de olamaz.
Bir daha hani böyle yönetime falan girmeyeceğim demiş.
İstese de olamaz. İstese de olamaz. Sabri Çelik, önümüzdeki dönem MHK'de olup olmayacağın konusunda şu an için soru işaretlerim var benim açımdan.
Hocam
Sen Yaşar Kemal Uğurlu'nun kim olduğunu bilmiyor musun Sabri Çelik?
az önceki manşetin kaynamasın hocam. Çok önemli.
Hangisiymiş?
Şunu dedin değil mi?
Ha şunu söylüyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Allah bugün dese ki tövbe haşa. Oğlum Ahmet, sana emrediyorum. Amenna. Mecbursun. Türk hakeminin başı. İlk aldın mı yetkiyi? İlk lafım. Ben öyle şey 13 falan bilmem. Herkes bir kişinin hakemliğini bitirdim.
Yaşar Kemal Uğurlu mu?
Tabii ki. Kavuğu takarım.
Hocam sen yani bu maça özgü mü konuşuyorsun?
Hayır.
Genel.
Asla.
Ha.
Asla. Asla bu maça özgü değil.
Onun için yani
O herkes bak işin tuhafı ne biliyor musunuz?
Yani geçen sezon Sergen Yalçın'la
hocam
Müsaade eder misiniz?
yaşadıkları falan hatırlayın.
Şu anda bizi izleyen milyonlarca sade vatandaş Ahmet kıvırıyor demesinler. Maalesef arkadaşlar hukuk var. Savcı Bey'in karşısına çıkıyoruz. Ya gün çıktık. Işıtan gün için çıktık.
hiç de ceza almıyorsun.
Nasıl?
Hiç de ceza almıyorsun.
Nasıl? Aldığım da oluyor.
Yok, hiç almıyorsun.
Işıtan gün için sayın savcının karşısına çıktık. Beyefendi dedi.
Almıyorsun.
Ahmet Bey dedi bu ne dedi ya? Adama ahlak. Ya dedi bir dakika bir gösterdim.
E sen de gösterdin bunlar var.
Aa dedi bunları o mu yazmış dedi. Buyurun belge. Şimdi bakın. Türk hakemliğinin başına geldiğim gün.
Ama karar daha açıklanmadı değil mi? Takipsizlik aldın mı?
Gelmeyeceğim de yanlış anlaşılmasın. Jenerik senaryo. Allah emretti.
Yaşar Kemal Uğurlu gel oğlum diyeceğim. Bitti. Çıkacağım. Bitti. Niye hocam? Niyesi miyesi yok. Bitti.
Hocam sana bir şey söyleyeceğim.
Bitti.
Şimdi
O
Çok önemli.
dün akşamki
anladı bak. Yaşar Kemal Uğurlu ne demek istediğimi anladı.
bir tane penaltı.
Sabri Çelik anladı.
Hocam şimdi bak dün akşam
Ferhat Gündoğdu anladı. Müsaade eder misin? Servet Yardımcı anladı. Tahir Kral anladı. Efendim Adana Başkanı Beyefendi anladı.
Murat Sancak.
Murat Sancak.
Murat Bey anladı. Ali Koç anladı.
Anladık hocam, hepimiz anladık. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir futbol takımı düşünün.
Evet.
Sezon başından beri lider gidiyor.
Evet.
En ezeli rakiplerine 20-30 puan fark atıyor.
Evet. Ali Koç bile bunu kabul etti zaten.
Herkes bunu kamuoyu baktı. Herkes dedi ki ya Trabzon'un hakkı, Trabzon iyi oynuyor.
Hakkı tabii.
Tamam. Şimdi Apo diyor ki görüşüne saygı duyuyoruz. Tiyatro diyor. Öyle tiyatro.
Dünkü maç bir tiyatroydu.
Bak bir tane penaltıyla Özgü bak bir tane penaltı verilen yanlış penaltı kararı dün akşam.
Dünkü maç tiyatroydu, tiyatroydu. Tiyatroydu. Dünkü maç tamamen bir tiyatroydu.
Bak sadece bir tane penaltı ile ilgili bunu yorumlayamayız.
Dünkü maçı seyredip bu
Bak şimdi Apo'cum bir tane penaltı var ya.
Sorun
ya
Başka bir şey yok.
bir
yapma Allah aşkına
Hocam bir
ama
Sinan ya.
bitireyim.
Yapma Allah aşkına
o bir
Hocam
ya.
penaltının ben 2 yıllık hikayesini yazarım, romanını yazarım o penaltının.
müsaade et. Hocam ben var ya hocam öyle tiyatro ligler seyrettik ki öyle tiyatro şampiyonlar ben gördüm ki oynayan takım hayır hayır öyle bu olsun demiyorum.
Tam bu da olsun diyorsun. Öyle mi?
Bir tane penaltı ile ilgili sezon başından beri herkese fark atan bir futbol takımı düşünün.
Tabii canım.
Sezon başından beri herkese fark atan bir futbol takımı bir tane penaltı verildi diye bunu bu ligi yok şaibeyle bu ligde tiyatro var falan dememiz ayıp olur.
Ben Sinan'ım.
Herkesi eziyor.
Ama ben konuşmamın başına ne dedim? Hiç kimse, başta ben hiç kimse izin vermem.
Anasının ak sütü gibi bu şampiyonluk helal olsun.
Trabzon anasının ak sütü gibi söke söke şampiyon oldu. Hatta sökmediler de biliyor musun? Rahat şampiyon oldular.
Anasının ak sütü gibi şampiyonluğu helal olsun
Sökmediler yani.
Öyle
Trabzonspor.
Bence Apo abi de bunu kabul eder. Apo abi bak Trabzon'dan binlerce mesaj var.
bana baskı yapma. Bana kimseden mesaj falan gelmesin kardeşim. Bana öyle baskı yapma.
Bak ha sence Trabzon hak etmedi mi?
Bana öyle mesaj yapmayacak. Ben anlamam öyle şeylerden.
Allah soruyorum.
Mesela bana kimseden mesaj gelmiyor.
Ben seni...
Habire sana geliyor.
Trabzonlular tanıyor beni ondan.
Kardeşim ben ne diyorum? Ben dünkü maçı konuşuyorum kardeşim.
Ya gerek yok şimdi mesajla falan ya gerek yok.
Adaletli yani.
Bir.
Abi herkesin bir fikri var, bırak.
Abi tabii ben dünkü maçı konuşuyorum bir.
Tabii tabii. Saygı duyuyorum.
Tamam mı?
Ha tamam dünkü maç.
He, bir, iki. Ben iki Fenerbahçe maçını konuşuyorum. 180 dakikalık iki Fenerbahçe Trabzon maçını Fenerbahçe 180 dakikanın 150 dakikasını neredeyse 10 kişi oynamıştır.
10 kişi.
10 kişi oynamıştır. İki tane tiyatro kırmızı kartıyla. Tamam mı? 10 kişiyle. İkisi de tiyatrodur. Bak o kırmızı kartlar tiyatrodur. Ben bunları söylemezsem dilsiz şeytan olurum.
Ben de bunu söylemezsem dün akşam penaltının dışında bana bariz bir hatasını söyleyin.
He. O kadar.
Sinan'ım anlatamadığım şu.
Hayır hocam ama Apo dünkü maçı tiyatro diyor.
Bak tekrar söylüyorum sana.
Hayır katılmıyorum.
Hayır.
Apo'ya katılmıyorum.
Maça bak. Bak tekrar söylüyorum.
Ya sonra
Tiyatro falan yok. Ben ne penaltılar gördüm.
Müsaade eder misin? Ben Abdülkerim'e
ya Yaşar Kemal
Daha hafifleri verildi bu ülkede ya.
Çok
Daha hafifleri verildi.
Uğurlu, tiyatrocudur.
kötü bir hakem.
Bu kadar. Bitmiştir
müsaade eder misin?
Apo'cum daha kolayları
benim için.
Olay dün
Ben hiç
verildi bunların.
Adana Demirspor'da maçı, dün Adana Demirspor'da maçı
görmedim. Ben hiç böyle penaltı görmedim hayatımda.
Nasıl?
kazansaydı
Sen bundan hep penaltı görmedin mi?
Bir bak, ben bundan daha hafif penaltı bir.
Ya Apo bak şöyle eline çarpıyor penaltı veriyorlar ya.
Ben bundan daha Hafızama bakıyorum bir aklıma Ahmet Hoca şimdi Sinan da hatırlayacak. İstanbulspor Galatasaray maçında Galatasaray'ın son dakika Vahap Beyaz'ın şarkılara konu olan bir
Vahap Beyaz.
Tabii tabii.
penaltısı var. 100 metreden çalmıştı.
O fake penaltıydı, doğru.
Biliyor musun 100
Fake
Bir de
metre?
penaltıydı.
Sabri Çelik'i vermiştik geçen hafta,
Ben dürüstçe
100
hatırla.
söylüyorum onu.
metre
Ya
Tayfur
aklı.
binlerce var
Havutçu'nun.
Bak aklıma bir o
ya, yapmayın ya.
Vahap Beyaz'la Sabri Çelik'inki fake penaltıydı.
geliyor. Bir o geliyor, bir de bu geliyor. Bu ya hocam bunu izah.
Binlerce.
Ya hocam.
Arkadaşlar ben burada yanlış penaltıyı tartışmıyorum ki.
Apo sen şimdi bu lige bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Sinancığım
Yanlış penaltıyı tartışmıyorum ki.
Apo. Şimdi sen bu lige tiyatro ve şaibe diyorsunuz değil mi? Ve zevki.
Asla bence diyemez.
ben dünkü maça tiyatro diyorum,
Evet.
Dünkü maçta.
Peki
şaibe diyorum. Peki siz niye bu dört takım küme düşmesin diyorsunuz?
buradan kim diyor onu?
Bütün Türkiye.
Kim diyor? Ben demiyorum.
Bütün Türkiye.
Eğer dört
Ben de demiyorum.
Bütün Türkiye.
Ben de demiyorum.
takımın eğer bu sene küme
Daha geçen hafta.
Ben de demiyorum hayatım.
düşme, bir dakika dur. Eğer bu sene küme düşme kalkarsa futbol tarihinin en büyük skandalıdır. Hayır
Aynen.
Peki siz
abi, düşen düşecek.
Aynen, yazalım bunu.
Bir.
bu sene hakemler gönderildi.
Skandal sezon diyorlar.
Demediniz mi? 13 hakem gitti, geri geldi.
Kim dedi Apo ya?
MHK Başkanı...
Hayır kim?
Eleştirmediniz mi bu 13 hakemin gönderilmesini?
Ben eleştirmedim ki.
Tekrar geri atılmasını?
Ben eleştirdim.
Ben eleştirmedim.
Ben dedim, ben de eleştirdim.
Apocuğum ben eleştirmedim.
Ben anlatacağım şimdi biraz.
MHK Başkanı gitti.
Ama bak beyler bir dakika ya. Siz her
Futbol
Bir dakika.
şeyi harman bir
Evet,
Federasyonu Başkanı
dakika. Bir
her şey
kaçtı.
dakika. Bir dakika.
karıştı.
Ben eleştirmedim ki.
Bir dakika.
Ne kadar normal bir lig oynanmış gibi anlatıyorlar.
Ayrıca dur bir dakika. Hocam bir dakika.
Ha.
Aferin.
13 tane hakem gittikten sonra Trabzonspor doğru düzgün maç kazanmadı biliyor musunuz?
Ya
O da doğru.
Bir.
sorun o değil ki. Sorun da şey.
Arkadaş dünkü maça bakın.
Bir dakika, bu ligde şaibe falan yok kardeşim.
Dünkü maça bakın. Dünkü maçta yanlış penaltı kararından ben bu penaltının daha hafiflerini gördüm.
Ya hocam şaibe bir şey yoksa nasıl oldu bunlar ya?
Bakın daha hafiflerini gördüm.
Bu işler nasıl oldu ya?
Nelerini gördüm.
MHK Başkanı niye uçtu?
Abi konuşturursan.
Apo'ya ben bir soru.
TFF Başkanı niye kaçtı?
Hocam bir dakika. Apo.
Ya siz bunları normal mi?
Sana bir soru soracağım.
Ya siz bunları ortada ayağa kaldırdınız evvel hafta burada ya.
Apo'cum sana bir soru sorayım ya. Sana bir soru soracağım.
Aa, hayret.
Şimdi diyelim ki bu ligde tiyatro var.
Normal bir lig oynandı bu sezon öyle mi yani?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bu lig diyelim böyle oynandı.
Bir şey soracağım. Bitirin ben de konuşacağım.
Buradan Fenerbahçe şampiyon oldu diyelim.
Olamaz. Ben kaç aydır diyorum.
Bir dakika dur abicim, oldu diyelim.
Ya
Bitirsin
O zaman ne
kardeşim
ben.
diyeceğiz bu lige?
ne diyeceksiniz söyleyeyim.
O zaman.
Hokkabazlık var diyeceksiniz. Tabii ki diyeceksiniz.
Niye diyeceğiz ya? Olur mu ya öyle şey?
Tabii son 14 hafta kala böyle oldu şöyle oldu diye.
Oldu. Oldu.
Ya bu senenin tamamında neler oldu Sinan ya?
Hayır abi. Abi sen benim ne diyeceğimi nereden biliyorsun?
Hakemler gidiyor.
Ben de Trabzon. Bakın Trabzon iki maç takılsın. Fenerbahçe buradan şampiyon olsaydı helal olsun İsmail Kartal diyecektim.
Ya Sinancığım benim derdim şampiyonluk değil.
Seri yaptı ya.
Böyle bir dakika.
Ama bir tane penaltıyla ilgili bunu yorumlayamazsın.
O dursun biraz da ben de konuşayım.
Türk futbolunda iki tane, bak Türk futbolunda büyük bir ikiyüzlülük var.
Tamam, Sinan abim bitirsin.
Ben bunu söylüyorum. Tamam mı?
Haklısın, haklısın. Bir şey söylemek istiyorum ama.
Bak bu ikiyüzlülük nedir? Sezonu anlatırken diyorlar ki bu olmaz. Türk futbol tarihinin gördüğü en kötü MHK, en kötü hakemler, en kötü futbol federasyonu. Başkanlar kaçıyor, MHK kovuluyor, Nihat Özdemir kaçıyor. Hakemler 13'ü gidiyor, içinde hem de kimler var? Cüneyt Çakırlar. Sonra mahkemeler oluyor. Geri geliyor. Herkes isyan ediyor. Bu tiyatro nasıl oynanır diyorlar ülkede. Sonra üst taraf normal oluyor. Altlar hokkabazlık var, bu takımlar düşmemeli oluyor.
Bu arada federasyondan bir açıklama bekliyoruz hala.
Yani siz bu sene normal mi?
Bir dakika.